Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Melon Sandbox oynayacağız. Bu sefer videonun baş videonun başlığı, videonun görüntüsü, yani başlığın görüntüsü bu sefer şey farklı. Değiştirdim artık. Ee, Autosave'e bakalım. Yok, autosave değil. Ee, um, neye bakalım? Waterpool'a bakalım. Suyun içinde gebertelim. Şaka şaka şaka. Bir şey yok. Yüklenmiyor. Kapatı. Şöyle. Melon. Melonu aldık. Nerede su? Heh, su burada. İlk önce bunu bağlama. Bir bakalım. Gel buraya. Gel buraya. Gel buraya. Gel. Tamam. Yüz sen. Yüz. Bu yüzemiyor ya. Yüzme bilmiyor mu bu? Nerede bu? Heh. Bekle, ip alalım. Aa, öldü. Öldü. Bekle. Silelim. Şuraya bir tane daha koy. Şunun elini. Bakalım. Aha, ip koptu. Hah, bacağı koptu. Hemen canlandıralım. İlaç. Hemen kalkıyor. Artık bu ölmeyecek. Bekle, zaman durdur. Buna böyle bir sürü ilaç. Koy, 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 koy.
Böyle. Bekle, yakınlaştıralım. Heh. Geldi elime. Parmağım çok fazla kameraya geliyor. O yüzden üzgünüm. Aslında direkt elim geliyor. Parmağım gelmiyor. Tamam. Şimdi şuna soktuk. Tamam, şimdi canlandır. Yok, o zaman aç. Bu böyle kaldı. Hı. Bak, kurtardım seni. Geç şuraya. Seni kurtardım. Ama kolu böyle kaldı. Bunun kolu neden kaldı? Neyse. Bunu nasıl, ipi nasıl kesiyoruz? Ben suya attım. Koptu. Kop kop. Saat saat on iki. Şu an, şu an Türkiye'de saat şu an akşam. Akşam değil, akşam değil de olabilir ama burada şey lan. Yani burayı böyle bir sürü it, itemler böyle böyle kopyala yapıştır da yapabiliriz. İnşallah olur. Koy. Koy, bunu da koy, bunu da koy, bunu da koy. Daha dört dakika olmuş. Bir, bir şey bir şey yapmadık, dört dakika olmuş ya. Neyse. Uzun zamandır video atmıyorum. Özür dilerim. Uzun video atmıyorum aslında. Uzun video atarım, atayım dedim bunda boşuna. Boşuna böyle başlıkta yaptım da. Neyse, test amaçlı yapmıştım ama güzel tuttuğu için videosunu yapayım dedim. Tamam, şimdi bunu koyduk. Aha. Bekle. Heh. Bunu böyle. Tamam, bu böyle dursun. Ya bacağı gitti. Bacağı gitti. Bacağı gitti. Tak şunu. Tamam. Tamam, başlayak. Hadi üç, iki, bir. Ne oldu lan? Nasıl? Nasıl oluyor? Anlamadım. Bir daha deneyelim. O kadar uğraşmamıza gerek yok. Bir, bir ke... Aha, ejderha şeyi. Ejderha meyvesi. Yes, yes, yes. Neyse. Bam. Kanalımda en son Melon Sandbox. Oh. Ekran görüntüsü al.
Ya. Neyse yine de oldu. Lan. Yüz hadi yüz. Bu yüz. Neden yüzme bilmiyorlar? Denizin dibine sokarsam ne olur? Tamam. Bir de bunun yanına bir tane daha arkadaşı koyayım. Birlikte yüzsünler. Reklam gelme gelemiyor bak. Reklam sayıcı var. Ben interneti kapattım. Robot gelirse ne olur? Robot var. Ne oluyor? Elektrik mi çarpıyor? Çabuk. Ne oldu ki? Robot battı. <coughs> Robot çıkarmamız gerekiyor. Robot. Dıdıdı bak. Bunda balon robot acaba deniz robot bozuldu. Bakalım bu robot bunlara değerse ne olacak, bekle. Lan. Hayır. Kafa attı birbirlerine. Neyse şu gelsin. O zaman durduk yani. Ay. Tamam, bu, bu yaşıyor. Yaşattıralım ilk önce bunu. Bu da robota ilaç sokunca robot da işe yaramıyor arkadaşlar, onu da söyleyeyim. Robot çünkü şey. Tamam. Uyandı bu. Kapat. Şimdi o suya gelsin. Bekleyin, ben, ben hazırlayıp geliyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, ben geldim. Bunu yaparken çok uğraştım. Şimdi bu ölmüş zaten. Tamam. Şimdi robotu buraya koyalım. Gel robot. Batma batma batma, oraya bas. Tamam şimdi. Robot ölmesin. Bunu da buraya koyalım. Bunu da koyalım. Bakalım. Nasıl takla atarak çıktı? Nasıl takla atarak çıkıyor ya? Robot bile şaşırdı buna. Bakalım. Bu sefer suyun içinde tutacağım. Anam, robot düştü. Ölmesin robot. Bakalım robotu şey etti. Suyun içine bir sürü ilaç sokarsak ne olur? Suyun içine İlaç sok. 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 Sok, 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 sok. Tamam. Bak, kapat şunu. Hayır, hayır, hayır. Heh. Tamam bakalım. Robotu böyle gezdir suyun içinde falan filan. Tamam, şimdi bu internetini suya bastırdı iyice. Bakalım. Su, ilaçlar suya gelmiş mi? <coughs> Bakalım. Bu yatıyor hala. Öldü mü? Nasıl ölüyor? Robot suyun içinde gayet iyi güzel şey oluyor. Bak. Baksana. Bak iyice aşağı in. Tamam. Robot şimdi uçacak. Bakalım. Robot. Hadi yavaş çekimde bakalım. Bakalım robot suya düşüyor mu, düşüyor mu, düşüyor mu, düşüyor mu, düşüyor mu, düşüyor mu? Bakalım. Be, robot parçalandı. Artık bizim robot kafamız var. Şunu şöyle hazır ilaç varken. Eh. Oyun çok kasıyor ya. İşe yaramıyor. Neyse sil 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 sil. Bak şunu böyle. Bakın şimdi nasıl bağladığıma bakın.
Hadi. Heh. Şimdi bunları böyle deneyeceğiz. Deneyeceğiz ilaçları. Bu ne? Ha, aynı şeylerin şöyle tandıra tandır diye kırıyorsun ya. Onun. Tamam, hepsini sildik. Bir tane melon. Melon. Melon al. Hatta iki tane. Tamam. Ben şimdi asitleri çıkartacağım. Bekleyin. Merak o. Pembe virüsmüş. Pembe virüs. Virüs böyle yapıyormuş ama yaşıyor yine de. Yaşıyor. Tamam, şimdi bunu deneyelim. Bu ne? Geride bu ne? Bu ne oluyor? Anlamadım. Hard skin. Burada küfür etmiyorum bu arada. İngilizce bir tane kelime. Bir şey olmadı. Sen çık melon. Pembeyi denedik. Moru at. Bu pembe dedim. Maviyi at. Şunu at. Bu ne? Bu bir şey yapmıyor. İngilizce bilenler zaten bunları biliyordur. Ben İngilizcem yok. Çıkar şimdi bunu. Bunlar bir şey yapmıyormuş. Galiba esnetiyor vücudu. Baksana böyle yapamıyordu normalde. Fırladı. Nereye gittin? Gel sen buraya. Bakalım aynı mı olacak? Diğer diğer şeyleri, ilaçları verince aynı mı olacak bakalım. Geriye üç tane kalmıştı. Şimdi onları deneyeceğiz. Ondan sonra video bitiyor. Bakalım. Sen bir git. Kayma kayma. Tamam. Bu ne yapıyor? Onu denerken diğer virüsleri de dene. Ne oluyor? Bir tane bir, bir tane virüs. Yo şu bir tane.
Burak çok güzel.
Kardeşim odaya baskın yaptı. O yüzden deneyemedik. Şimdi bu ne? Bu ne? Bu aynısı ya.
Bu ne işe yarıyor? Acaba kalkamıyor mu ya da aynı yerinde kalıyor mu? Tamam kalk sen. Lan ne oluyor? Şundan virüs bulaştı. Şu yatandan virüs bulaştı. Tamam, şunu deneyeyim. Ona sana girmesin. Her şey ona girdi. Mavi deneyelim bununla. Bu da video, videoda rahat bırakıyor herhalde. Lan çık. on altı dakika. Nasıl? En son baktığımda on iki idi. Hadi bunu da öldürelim de gidelim. Suda değil bunu. Böyle tam tam direkt öldü. Kendi kafasıyla öldüreyim bir de. Kafayı görün. Sen git. Bakın kafası böyle. Bakalım ölecek mi? Ben de bunun bunu da son bir kez deneyelim. Tamam hadi. Bunu da deniyoruz, bitti. Hmm, bu da direkt getiriyormuş. Neyse. Evet arkadaşlar. Uuu! Bitirdi. Neyse. Evet arkadaşlar, videomuzu bay bay.